Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanaklı gül böreğinin nasıl yapıldığını anlatacağım.
Böreğimizin malzemeleri üç adet yufka, iç malzemesi için beş yüz gram ıspanak, bir kase rendelenmiş beyaz peynir, bir tatlı kaşığı tuz, karabiber ve pul biber. Yufkaları da ıslatmak için bir su bardağı su ve bir su bardağı sıvı yağ kullanacağız. Ispanakları derin bir kap içine aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Tuzla biraz yoğurdum ve yeşil suyunu çıkarttım. İyice sıktıktan sonra da başka bir kabın içine aldım. Şimdi de üzerine karabiberi, pul biberi ve peynirimi ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Yufkalarımızın her birini dört eşit parçaya böldük. Toplamda on iki tane böreğimiz olacak. Su ve yağ karışımımızı şimdi yufkamızın üzerine sürüyoruz. Ve hazırladığımız iç harcımızı şu şekilde yerleştiriyoruz. Çok lezzetli bir börek. Mutlaka denemelisiniz. Şimdi kenarlarından çok az katlıyorum ve rulo haline getiriyorum. Ve şu şekilde gül böreğimizi hazırlıyoruz.
Hazırladığım böreklerimi tepsiye dizdim. Üzerlerine yumurta sarısı sürdüm. Çörek otu ve susam serptim. Şimdi de önceden ısınmış yüz seksen derece fırında yirmi dakika kadar pişireceğim. Ispanaklı böreklerimiz hazır arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli görünüyorlar. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.